Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah kıyamet gününde mümin kulunu karşısına alacak. Mümin kulunu. Yani Allah'a iman eden, imanına zulüm bulaştırmayan ve Allah'a şirk koşmayan kulunu. Sonra onun üzerine bir örtü atacak diyor. Sonra ona günahlarını hatırlatmaya başlayacak. اَتَعْرِفُ ذَنْبَ كَذَا؟ اَتَعْرِفُ ذَنْبَ كَذَا؟ اَتَعْرِفُ ذَنْبَ كَذَا؟ Şu günahını hatırladın, bu günahını hatırladın, şu günahını hatırladın. Kul bütün günahlarını ikrar edecek ve helak olduğunu düşünecek. Yani muvahhid diyecek ki eğer benim bu kadar günahım varsa, Allah bir de üzerimize örtü örtüyse, örtünün altında bana bu günahlarımı hatırlattıysa benim daha kurtuluşum yok. Allah azze ve celle diyecek ki setertuha leke fid dunya ve ana aghfiruha lekel yevm. Dünyadayken senin günahlarını setrettim, insanlardan senin günahlarını gizledim. Aha bugün de senin günahlarını bağışlıyorum diyecek Allah azze ve celle. Kime yapacak bunu kardeşlerim? Muvahhid olan, mümin olan, imanına zulüm bulaştırmayan kuluna yapacak. Onun için tevhid basit bir şey değildir. Tevhid sizin elinizdeki en büyük sermayedir. Tevhidinize dört elle yapışın.